Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Melisa. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda YDT, YDS soru tipleri nasıl çözülür onu anlatacağım. Ya da soru tiplerine nasıl yaklaşmanız gerekiyor ondan bahsedeceğim. Beni tanımayanlar için hemen kısaca kendimi tanıtayım. Ben Melisa, Hacettepe Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünde okuyorum. Bu YouTube kanalında da sizlere TYT, YDT konusunda, YDS konusunda yardım etmeye çalışıyorum. Edindiğim tecrübelerimi, bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman dilerseniz başlayalım. Şimdi soru tipleri konusunda size şöyle bir taktik verebilirim öncelikle. <clears throat> Yani yeni başladığınızı varsayayım ve çok da bir temeliniz olmadığınızı varsayayım öncelikle. Bence soru tiplerini ikişer ikişer bölüp haftalara bölebilirsiniz. Yani bu hafta atıyorum cümle tamamlama ve diyalog. Diğer hafta çeviri ve paragraf tamamlama gibi böyle ikişer ikişer detaylı şekilde çalışabilirsiniz. İşte çalışmanız da nasıl olmalı? Öncelikle YouTube'dan kesinlikle faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Birçok içerik var bununla ilgili. Hem YDS başlığı altında içerikler var, oynatma listeleri var, hem de YDT başlığı altında var. Hani siz de bulabilirsiniz. Ben de buralara önerdiklerimi ekleyeceğim sizler için şu kısma. Önerdiğim YouTube kanallarını ve oynatma listelerini ekleyeceğim. Kesinlikle reklam yoktur. Tamamen kendim bireysel beğendiğim oynatma listelerini sizlere de tavsiye edeceğim. Bu konuda da zaten ekleyeceğim ama benim hocam yayınlarından mesela yararlanabilirsiniz. Çok güzel oynatma listeleri var. Oradan atıyorum ilk gün 2 video izlediniz. 3 gün cümle tamamlama çalışacaksınız. 3 gün diyalog çalışacaksınız. Kalan bir günde revision yapıp bu iki soru tipini paketlersiniz. Öyle düşünün. İşte izlediğiniz videolarını akabinde kendiniz soru çözmeye çalışın. Öncelikle sorunun mantığını kavramaya çalışın. Yani burada da göstereyim size deneme üzerinden. Mesela burada bir cümle tamamlama sorumuz var. Bu soruya baktığında nasıl yaklaşman gerekiyor? Yani anlamdan tabii ki de yapılabiliyor ama belli başlı taktikler de var hepimizin bildiği gibi. Videolarda bunları öğreneceksin. Hani eğer ya bir dershaneye vesaire gidiyorsanız veya özel ders imkanınız varsa orada da öğrenebilirsiniz. Ama yoksa YouTube videolarından ücretsiz bir şekilde yararlanın yani. İzlediniz diyelim birkaç farklı kanaldan cümle tamamlama ile ilgili videoları. Mesela o gün 2 video artı 2 test, 3 test çözebilirsiniz. Hani ve testlerin sayısını zamanla arttırabilirsiniz. Yeni başladığınız için öyle oturup 10 testi bir anda çözecek haliniz yok tabii ki de. 2-3 test, 2-3 test gide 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 soru tiplerini tamamladıktan sonra hepsini karışık olarak çözersiniz. Yani bir ayda bilemediniz 2 ayda tüm soru tiplerini, videolarını vesaire bitirirsiniz. Ondan sonra da karışık revision testi yaparsınız yani. Ben kendi taktiklerimi size verebilirim bu konuda. Özellikle cümle tamamlamada mesela.
Ay, paragraf açmışım. <laughs> Cümle tamamlamada mesela bu soruyu açıp baktığınızda sizden sadece anlam istemiyor. Cümle tamamlama sorularında özellikle özne yüklem uyumu çok önemlidir. Subject verb agreement diyoruz biz buna. Veya tense, zaman. Yani mesela üstteki cümle atıyorum virgülden önceki cümle presentsa arada bir when ya da while gibi bağlaç yoksa virgülden sonraki kısmın da present olmasını bekleriz. Çünkü düşünsene, ben sana bir şey anlatıyorum. Ya geçmiş zamanla anlatırım komple ne anlatacaksam ya da şimdiki zamanla anlatırım. Hani zaman değişimi öyle çok görülen bir şey değil. Arada bağlaç olmadığı sürece, tekrar ediyorum. Bazı sorularda olabilir. Hani if clause sorusudur, when sorusudur. Zaman farkı olabilir yani. Ama genelde biz tense uyumuna bakıyoruz cümle tamamlama sorularında. Tense uyumu dedim, subject verb agreement dedim. Bağlaçlar çok önemli, conjunction'lar. Hani mesela zıtlık bağlaçları, bir tane sana in contrast to vermiştir soruda. Bakayım öyle bir soru var mı? Yok da ben söyleyeyim yani, bu tarz sorular çok çıkıyor çünkü hem YDT'de hem YDS'de. In contrast to vermiştir. Yani bir zıtlık bağlacı, değil mi? Cümlenin yani bir tarafı pozitifse diğer tarafının negatif, bir taraf negatifse diğer tarafını pozitif yapması gerekir. İşte yağmur yağmasına rağmen dışarı çıktım gibi. Yağmur yağması negatif bir olay. Dışarı çıkmam pozitif bir olay. İşte yağmur yağmasına rağmen ailecek pikniğe gittik mesela. Çok verilen bir örnektir. Hani bir taraf negatif, bir taraf pozitif. Anlayabildiniz mi? O yüzden de cümle tamamlama sorusunda bu tarz bağlaçlara although, even though, in contrast to gibi bağlaçlar ya da similarity bağlaçları da benzer anlam taşınır. Similarly mesela ne demek? Benzer bir şekilde. Demek cümlenin öncesinde ne diyorsa, similarly verdiyse sana, cümlenin sonrasında da ona ya anlam olarak bağlayan bir şey verecek ya da and bağlacı. And ile bağlıyorsa yine iki tarafında birbirine anlam olarak bağlanması gerekiyor. Yani iki tarafında ya pozitif ya negatif olması gerekiyor. But, yet, negatif ama bağlaçlarında hani zaten Türkçe olarak düşündüğünüzde mesela ben pozitif bir şey söyleyip ama diyorsam ne demek bu? Amadan sonra ben yani but'tan sonra negatif bir şey söyleyeceğim. Ya bunlara çok dikkat edin, anladınız mı? Bizim taktikler dediğimiz aslında bu tarz şeyler. Yine başka soru tipleri için kendi kendime neler söyleyebilirim? Bu arada hani çalışırken sizlere kaynak önerisi de yapayım ben. Hazır YouTube videosu önerisi yaptık, izleyeceksiniz dedik. Sonra da 3-4 test sorularını çözeceksiniz. Hani kaç test çözmeniz gerekiyor, buna ben karar veremem arkadaşlar. Bazen bana soruyorsunuz ama şöyle düşünün. Çok eksiğiniz varsa daha çok test çözmeniz lazım. Biraz daha az eksiğiniz varsa az az pekiştirebilirsiniz ve yapamadığınız soru tiplerine odaklanın en çok. Hani yapabildiğiniz değil, yapamadığınız soru tiplerine odaklanın. Hani bu tarz taktiklerle aslında videolarla gidersiniz. Kaynak önerisi olarak da Moda Dil önerebilirim. Hem YDT hem YDS öğrencileri için. İşte YDT'ciler için OGM materyalini yayınladıklarına bakabilirsiniz. Çıkmış sorular çözülebilir. Özellikle bu aylarda hem YDT hem YDS bandında.
Benim önereceklerim bu kadar. Hani piyasada birçok dil kaynağı var. Bakabilirsiniz. Telegram gruplarından bunların PDF'ini bulabilirsiniz. Kendiniz çıkartıp çalışabilirsiniz. Bir şekilde halledin yani. Dediğim gibi benim bildiğim taktikler bu şekilde. Başka taktik olarak mesela diyalogla ilgili bir taktik verecek olursam kimin kime ne söylediğini çok iyi anlamanız gerekiyor. Bazen siz sanıyorsunuz ki mesela burada Teresa ile Judy konuşuyor. Hani Teresa mı Judy'ye söylüyor, Judy mi Teresa'ya söylüyor? Bu çok önemli ve boşluktan sonrası aslında bizim için çok önemli. Yani bu soru tipinde. Burada boşluk vermiş ya, boşluktan sonra ne diyorsa boşluğun öncesini tayin edecek olan odur. Hani olumsuz bir şey mi diyor, başka bir konuya mı geçiş yapıyor, aynı konudan örnek mi veriyor? Çok önemli yani, çok iyi anlamanız gerekiyor. Zaten çeviri sorularını yapıyorsunuz genel olarak ama çeviri soruları fullenmesi gereken bir alan bence. Çünkü gerçekten yapılabilir hem YDT hem YDS'de. Çeviri sorularında da öncelikle özneyi buluyorsunuz. Bunları zaten eğer videoları izliyorsanız biliyorsunuzdur bu tarz taktikleri. Önce özneyi buluyoruz, sonra yüklemi buluyoruz, sonrasında da şıkları birbiriyle karşılaştırıyoruz. Bazen görüyoruz ki hem öznesi de aynı, 3 şıkkın yüklemi de aynı. Ne yapacağız o zaman? Tek tek karşılaştıracaksın işte. Ufacık nüanslar var burada. Bir bağlacı vermiyor ya da farklı bir şekilde veriyor ya da preposition'ı bir yerde veriyor, bir yerde vermiyor. İşte özneler çok önemli. Many people'la most of the people mesela aynı şey değil. Bir yerde çok insan diyor, bir yerde insanların çoğu diyor, değil mi? Burada da çok dikkat edeceğiz. İşte soru kökünde ne diyorsa çeviride de birebir aynı şeyi vermek zorunda. Ekleme çıkarma yapıyor bazen ya da soru kökünde olmayan bir şeyi bazen çeviride veriyor. O zaman o şıkkı ne yapıyoruz? Eliyoruz arkadaşlar. Hani taktikler aslında benim bildiklerim de bu şekilde. Hani tam bir öğretmen olmadığım için tam doğru bir şekilde sizlere taktikleri öğretemem. Ama hani kendi bildiğim şeyleri aktarmak istiyorum bu noktada. Umarım videom yararlı olmuştur ve umarım skills'ı en iyi şekilde halledersiniz bu videodan sonra. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.